Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Bugün hem lekelerimizi gidereceğiz hem de cildimizi nem bombasına döndüreceğiz. Kırışıklık karşıtı göz çevresi, kaz ayakları için etkili olup hani leke diyoruz ama güneş lekeleri, hamilelik lekeleri ve en inatçı koyu kahverengilerimizi bile silgi gibi silecek mükemmel bir krem. Tarifime geçmeden önce beni Instagram'dan takip etmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı rica ediyorum. İki kolay malzeme nedir? Bir tanesi Hindistan cevizi yağı. Şöyle 2 yemek kaşığı dolusu Hindistan cevizi yağı kullanacağız. Ama öncelikle kullanacağımız kabımızın ısıya dayanıklı olması gerekiyor. Çünkü benmari usulü çözündüreceğiz Hindistan cevizi yağımızı. Hindistan cevizi yağının cildimiz için birçok faydaları var. Ben ama kısaca özet olarak aktarmak istiyorum sizlere. Antimikrobiyal özelliklere sahip. Bu da cildimiz için oldukça önemli bir özellik. Çünkü akne, selülit gibi sorunlarımızı giderirken cildimiz için de müthiş bir nemlendirici etkisinde cilt hücrelerini yenileyip aynı zamanda onarıcı etkisinde, yani bizleri gençleştirecek. Bu bal mumu kullanacağız ikincisi. Şöyle aktarlardan temin edebilirsiniz bal mumunu. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde de bal mumumuzu ekliyoruz. Ve benmari usulü nasıl yapılır? Hep söylüyoruz ya benmari usulü. Bunu bilmeyen arkadaşlarım için bu şekilde yardımcı olma amaçlı sizlere göstermek istedim. Bir tane kabımızın içerisine az miktarda su koyuyoruz. Şöyle peçetemizi, kağıt peçeteyi dörde katlayıp bunun zeminine oturtuyoruz. Ya da bir bez parçası da koyabilirsiniz. Ve kaseyi üzerine oturtuyoruz. Suyu zemine az koyun ki arkadaşlar kaseyi içerisine oturttuğunuzda içerisine su kaçmasın diye. Şimdi ocağımı kahve gözü bölümüne götürüyorum ve burada yağım tamamıyla çözünene kadar, tabii ki bu arada karıştırma işlemini tahta kaşıkla yapıyoruz arkadaşlar. Ara ara karıştırarak bunun tamamıyla çözülmesini bekliyoruz. Evet, şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Peki bal mumu özelliği nedir? Kısaca o da şöyle, içeriğinde bolca miktarda A vitamini ile yaşlılık belirtilerini giderirken var olan kırışık ve lekeleri de giderici etkide, aynı zamanda müthiş bir nemlendirici ve cilt yumuşatıcı özelliği var. Tıkanmış gözenekleri temizliyor, akne ve sivilceleri temizliyor, cilt lekeleri için birebir etkide oluyor. Şimdi bunu ısıya dayanıklı olabilir, olmayabilir fark etmez. Bir tane kabımızın içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Cam ve kapaklı bir kap kullandım ben buzdolabında çünkü 6 aya kadar bunu muhafaza edebiliyorum. Ve bu esnada bunun kapağını kapatmadan kendi halinde buzdolaba da götürmeden bu şekilde bir tezgah ya da masa üzerinde bunun bu şekilde tamamıyla soğumasını bekliyoruz. Bu kremimizi nasıl uygulayacağız? Bunu akşamları uygulayacağız arkadaşlar. Yatmadan 1-1,5 saat kadar öncesi uygulayın ki yastığınıza, yorganınıza geçip kremin etkisi gitmemiş olsun diye, gitmesin diye ve cildimize sürdüğümüz zaman bunu sabah kalktığımızda cildimizi yıkıyoruz ve muhteşem değişimi her gün her gün uyguladıktan sonra cildimizde gözlemlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Lütfen bileğinizin iç kısmına sürüp alerji testi yapmayı ihmal etmeyiniz. Şayet herhangi bir sorun yaşarsanız kullanmayınız. Malzemelerden herhangi birine hassasiyetiniz varsa yine kullanmayınız. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Müthiş bir dokusu olan mükemmel bir krem.